Bugün arkadaşlar Roblox'u açtım. Bugün sizlerle birlikte avatarımı yapacağız. Yarın da bakarız. Niye bu böyle oldu lan? Karakterim niye böyle oldu? Neyse şimdi yapma, bak biraz oyun oyna. Karakter şu an bug'a girdi. Arkadaşlar.
Ne diyorum lan?
Ya. Ablam kusura bakmayın. Aa, Brawl Stars çıkmış. Hemen gireceğim. Brawl Stars'ta çıkmış adam. <laughs> Şaka yaptım. Lan. Bu karanlık bir ekran olduğu için kesin kandırıyor. Hayır. <laughs> Karanlık değil, yanlış söyledim. <laughs> Herkes Roblox'a giriyor. Bütün YouTuber'lar giriyor. Biz niye giremiyoruz? Eh, biz de girdik. <laughs> beş yüz like gelirse bu videoya size nasıl yaptığımı göstereceğim. Ama Roblox açılmadıysa bana haber verin. Ben nasıl girdiğimi biliyorum da. Şöyle bilmiyorum. Tamam. Şöyle bilmiyorum. E, neydi? Oğlum neydi lan? Ha, V P N'le mi girdim? V P N'le de çalışmıştım. Ondan sonra Roblox'a baktım. E, Roblox açılmış. Roblox açıldığında hemen, yani şöyle demek istedim. Konuşamıyorum ya. <laughs> Ya abla sen oradan laf yetiştin mi?
O ne?
<laughs> Ablam yanlış tabağa götürmüş annemi. <laughs> Neyse anlatayım hala. Tipe bak. Çıplak adamlar var. Şimdi neydi? Unuttum. Delireceğim. Bu sefer gerçek delireceğim. Bak, bak Roblox açıldı mı ben girdim.
Evet. YouTube videosu çekiyor şu an.
Yoksa
Değil mi?
Rob yoksa e, V P N'le mi girdim onu anlamadım işte. Siz bir bakın. Olmadıysa ben size göstereceğim. Para cezası olsaydı Roblox şimdi arardı annemi. Aramadı bile. Haydi Roblox R P'ye girelim. Şimdi size neler gelmiş onları göstereceğim arkadaşlar. Ya açıl ya.
Şu başlangıcı bile özledim ya. Böyle bir başlangıç yok agam. Karşılıyor bizi. Valla. Bunun ismi ne? Ya üstüme niye oturuyorsun? Ha, o, o oturamıyor. Ama ben yanlışlıkla basmış olabilirim. Neyse, bura iki katlı olmuş. Bura normal gibi. Burada hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Şu hapishane. Yani şuradaki futbol ay basketbol sahası değişmiş mi? Giremiyorum. Aa, açtım. Tamam, değişmemiş. Üst kata ama yeni şeyler eklenmiş. Oraya bakalım. Arabaya bak oğlum. Neyse. Helikopteri bir tane Roblox abi almış. Benim Robux'um yok ama. Ağlıyorum. <coughs> Acaba Robux ilerisi mi yapsam? Canım istiyor. Ama Robux'da ama Robux istemiyorum ki canım. Şu anlık. Hem hile de çalışmıyor ki oğlum. Öyle öyle diyorlar, siteler kandırıyor. Bazı siteler. Merak etme, arabanızı çalmayacağım. Yanına yaklaşıyorum. <laughs> Arabaya yaklaşıyorlar onda ya. Başka nereye değişmiş? Oha, arka değişmiş. Otele bakın oğlum.
Ömer buralar ne halde, şuraya topla. O Roblox'una senin bak.
Arkadaşlar şöyle. Pardon ya, işte buraya girdim. Karıştırdım ya. Allah şunu şuraya kapa ya. O havuz da güzelmiş lan, boğuluyor mu oyunda? Hadi bak, şeylerin içi değişmiş mi? Ha, ev şeyin değişmiş. Buradan bir tane şey alacağım, ev değiş ev şeyi değişmiş mi acaba? Değişik evler var. Yemin ederim. Bu evi yapacağım. Bu güzel, gö ay, gözüme güzel geldi. Oha, eve bak, tam bir ailelik. Aa, para kasası da burada. Gizli değil. Ne oldun gönlüme tut bak.
Sarı rengi severim, bu evi yıkmayacağım. Yani başka bir yere ev yapmayacağım. Tamam, evimiz otelde. Buralarda gezeceğim. Direkt bu sokakta. Yani şu polis karakolu orada falan. Tamam, kamera kayıtlarına baktım. Hiçbir şey yok. Şöyle. İyi ben bindim neyse. Benim amacım bu değil. Şarjım yirmi neyse. Bu araba kiminse bindim. <laughs> Neyse biri fark ederse. Ben de o arabadan kendimi çıkaracağım. Premium değil. Ya da başka araba çıkartacağım. Hele hemen. Araç rengini yapamadım neyse. Yok premiumluymuş, asla olmaz. Ben ne yapıyordum? O da şey müzik. Ne yapacağımı unuttum. Ha bu. <laughs> O dükkan değişmiş burada. Buraya arabayla gidin adama, yani motor. Buraya park edeyim. Arabamı da kilitleyeyim, bunu unutmayayım. Oturabiliyor muyum? Ama aynısı şeyde de var. Burada da. Artık bir yerlere oturmayı bırakayım ya. Çok güzel.
Şöyle arkadaşlar. Buraya park edeceğim. Şuraya bakacağım değişmiş mi? Bir saniye, burada aynı diye gördüm ben. Dışından belli oluyordu ama. Neyse. Düğme ne? Neyse. Şuraya bakacağım ben. Ama burada değişmemiş. Motoruma binip basacağım, gideceğim. Kaç bassam? Bayağı bir basacağım. Ne kadar mı gidiyor? O kadar sayı koydum. Neyse, bunun önemi yokmuş. Diğer ma ay şu mahallede ya dolaşacaktım. Onu unutmuşum. Buralar değişmiş mi var? Abi bir tane adam evi yapmış. Adamın şeyine bak. Araba sürmeyi unutmuşum. Sallana sallana gidiyorum ya. Yani motor oyunda. Sen ya lan üst katta da mı evler var? Ben niye buraya yapmadım? Evine fa falan yaklaşmayın beni vanlar sonra. Sen benim evimde ne yapıyorsun lan? Bir git ya. Ya suya düştü. Ne yaptı? Para kasamı çalmamış. Ne geliyor? Şuraya. Arkadaşlar. Neredeler bunlar? Gitmişler. Güzel. Banladım aksları. Başına geldi. Benim aradığım şey nerede lan?
Ne yapacaktım? Hoparlörü kapağı. Kapayacaktım. Açıp çıkacağım. Aa. Evim çok güvenli oldu. Kapıyı kilitlemiş miyim tamamen? Yok. Zil sesini özledim. Aa, zil sesi değişmiş. Sanırım. Ha, tam hatırlama, hatırlatık gelmiyor. Otelde ben çalışacağım, şaka şaka. Kim banlandı lan? Aa, yapıyorum işleri. Geziyorum şu an. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelirim ve bay bay.